C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu Van'daki belediye başkanları kampında düşüncesinden dolayı hiç kimsenin hapse atılmasını istemiyorsanız, Demirtaş'ın, Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılın demişti. M H P lideri Bahçeli o sözler üzerinden Kılıçdaroğlu'nu hedef aldı. Cezaevine adres gösterdi.
Belediye başkanları Çalıştay'ı da, da demişti ki Selahattin Demirtaş'ın, Osman Kavala'nın serbest bırakılmasını istiyorsanız bize katılacaksınız. Biz söylemekten yorulduk, Kılıçdaroğlu duymaktan yorulmadı. Sayın Kılıçdaroğlu, sana söyleye söyleye şu gerçeği kafana sokacağım. Bundan da asla vazgeçmeyeceğim. Sen inkar etsen de Selahattin Demirtaş teröristtir, haindir, bölücüdür, Türkiye düşmanıdır. Osman Kavala Sorosçudur, casustur, şaibeli suçludur. Sayın Kılıçdaroğlu, anlaşılan aklın başından gitmiş, çok istekliysen terörist Demirtaş'ın hasretini ziyadesiyle çekiyorsan, Kavala olmadan yaşayamam diyorsan biraz daha devam et. Sonunda kanun yoluyla onların koğuşundaki boş bir ranzaya sen de kapağı atarsın, nihayet çulunu sever, duvara da halını asarsın. Fazla zorlama, yoksa kayış koparacaksın. Senden Cumhurbaşkanı olmaz. Aziz milletimiz buna asla müsaade etmez, edemez, etmeyecek.